Hello. Kimse var mı bu evde? Kuş seslerinden başka hiçbir ses yok bu evde. Bu odada kimse var mı? Yok. Koridorda kimse var mı? Yok. Bu odada kimse var mı? Aa, bu odada iki tane sevimli kuş varmış. Agu, gugu, mıcık, mıcık. Son olarak bu odada kimse var mı? Bu odada da kimse yok. Ama burada çok güzel bir bilgisayar var.
Berat çok yoruldum parkta ya. Sen ne yedin bugün sabah ya? Yumurtayla süt yedin değil mi sen kesin?
Evet.
Sütünü içtin, yumurtanı yedin, bu kadar güçlendin. O nasıl bir enerjiydi ya?
Bak.
Ya çok güçlendin sen. Ben seni parkta durduramıyordum ya Berat.
Ev sahibi geldi. Kaç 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 kaç.
Berat bir ses duydun mu?
Evet.
Biri bağırdı sanki değil mi?
Evet.
Bir bakalım salondaki... Hii, Berat salonun haline bak. Berat ne olmuş buralara böyle? Berat kim bu hale getirdi burayı? Hii, Berat koridorun haline bak.
Ama evet.
Berat ilerle bakayım ilerle. Berat bu koridorun hali ne böyle? Berat eve hırsız girmiş.
Evet.
Berat çabuk mutfaktan sopayı al gel. Mutfaktan sopayı al gel. Aldın mı Berat?
Evet.
Kaldır sopayı. Hırsızı gördüğümüz yerde yakalıyoruz, tamam mı? Yavaş yavaş ilerle. Yavaş. Bir paşa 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 oradan paşa paşa. Paşa gir gir odaya gir odaya gir.
Bakayım, evet.
Paşa, Boncuk iyi misiniz? Ha, bunlar da yerinde duruyor.
Evet.
Berat bu hırsız ne çaldı?
Aa!
Berat abinin odasına bak. Gir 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 gir.
Bilgisayar da yok.
O bilgisayar yok. Demek ki yeni girmiş. İlk başta abinin bilgisayarını almış. İlerle Berat. Topu havada olsun. Ben... <gasps> Berat abinin dolabını da karıştırmış. Dolabın içinde mi? Bak bakayım bir. Bak bakayım dolabın içinde bir şey kimse var mı? Ama bu abinin üstü başı duruyor. Berat orada biri var baksana. Berat. Hey! Sen kimsin?
Allah.
Allah hırsız. Bırak bilgisayarımızı.
Hayır bırakmıyorum ya.
Bırak bilgisayarımızı.
Hayır.
Hırsız çabuk bilgisayarımızı bırak. Bak vallahi sopayı yersin kafana.
Niye? Hayır. Ne yapıyorsunuz ya?
Bak gel bu tarafa. Sen kimsin ya? Berat gel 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 gel.
Ben hırsızım hırsız.
Neysin?
Hırsız hırsız.
Hırhız mı hırhız? Ne diyorsun sen ya? Berat sopa.
Hırsız hırsız.
Kaldır ellerini havaya. Havaya kaldır ellerini.
Ya vurma.
Yürü salona.
Hırsızım hırsız.
Bu, bu evin hali ne?
Ya varayım dedim, altın üstüne getirdim.
Kaldır ellerini havaya.
Ya yanlışlıkla oldu ya.
Kaldır. Tamam topla onları aferin. As yerine. Bir dakika dur dur.
Ya asmam ya.
Dur hırsıza ceza. As onu yerine çabuk.
Birini verin bari ya.
Çab çabuk as. As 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 as.
Ben montum yok, sokakta üşüyorum ya.
As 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 onu yerine. As. Bu evi nasıl dağıttın? Bu evi sana toplatacağız. As bunu da. As.
Toplamayacağım.
Bizim eve giren pişman olur. Ya as onu yerine.
Ama ya.
Oyalanma çabuk.
Of.
Çabuk çabuk çabuk. Şu montları da al gel.
Ben gidiyorum.
Ya yok, nereye gidiyorsun? Hayırdır seni polise teslim edeceğiz.
Ben sokağa gidiyorum ben.
Yürü. Şunları da al, al gel.
Oho.
Ya hem evimize giriyor hem artistlik yapıyor ya. Çabuk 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 oyalanma. Sen ne tembel hırsızsın ya. Sen böyle tembel olursan yakalanırsın tabii. Hadi çabuk. As onu, as onu da.
Ya takılıyorum ben kafama göre be.
Kafasına göre takılıyormuş. Gel bakayım buraya. Git Buğra abinin odasına. Yürü. Çabuk koş koş. Ya mutfağa gidiyor ya. Koş. Ya bu tarafa Buğra abinin odasına.
Ya ne bağırıyorsun ya?
Topla yerdeki sandalyeyi. Ya mouse'u bırak yerine.
Niye ya? Ver bir kalem alayım ya.
Ma ben sana tövbe ettireceğim hırsızlık yaptığın için.
Hayır.
Koy koy sandalyeyi koy yerine. Şu, şunu, şunu düzelt.
Ne var başka ne var?
Buğra abinin piyano sandalyesini düzelt.
Ya ne bağırıyorsun ya?
Ya bırak kapat dolaplarda. Heh, tamam.
Telefonu
Telefonu mu almış? Bırak telefonu.
Evet.
Bırak telefonu. Bırak. Gel gel şimdi ellerini kaldır havaya.
Oho.
Ensene yasla. Ensene yasla.
Ya sen...
Bak ensene yasla, yürü salona.
Bilgisayarı koysun.
Yürü sa- Tamam biz onu koyarız.
Bunu bari bana verin ya.
Ya sen o çiçeğe mi tenezzül ediyorsun? Yürü salona.
Çok tatlı ama. Tamam aldım.
Tamam senin olsun, hadi yürü salona. Topla bakayım sandalyeleri.
Tamam. Ben bunu çok pahalı.
Tamam bırak onu oraya. Bırak onu oraya. Çiçeği bırak.
Niye? Niye ya?
Çiçeği bırak. Topla sandalyeleri. Çabuk çabuk.
Hayır ya.
Çabuk.
Oho! Sen böyle bağıracaksan olmaz ki böyle.
Bağırırım tabii. Hırsızsın sen. Yakalandın.
Vay arkadaş.
Çabuk. Gel. Gel buraya gel buraya. Bu masayı düzelt, masayı düzelt. Çabuk. Berat'ın masasını da yan yatırmış ya. En kıymetli masa. Sandalyeleri düzelt. Ya oyuncağı mı tenezzül ediyorsun?
Ya birkaç tane alayım satarım ya.
Bırak onları. Bırak onları. Hadi çabuk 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 çabuk. Düzelt sandalyeyi.
Vay arkadaş.
Çabuk çabuk Berat, sen onu sopayı tut, dönme arkanı.
Hay.
Tamam.
Oyuncak aldı az önce.
Oyuncak mı aldı? Koy masanın üstüne oyuncağı. Koy.
Ya yapma ya.
Geç otur.
Nerede?
Geç otur şurada. Otur.
Başka yok, başka yok, gerçekten yok.
Otur. Otur şurada. Berat yanına geç. Sopayı havada tut. Cebindekini çıkar. Var mı cebinde?
Yok, hiçbir şey yok.
Berat tamam yok.
Gel cebine bak.
Berat sen de otur şu sandalyede.
Hiçbir şey yok.
Ya kumandaya mı tenezzül ediyorsun? Bak bırak o kumandayı buraya.
Bak hiçbir şey izleyemeyiz ha.
Bırak. Bırak. Bak Berat.
Ya sen.
Bak şimdi bak ellerini havaya kaldır. Ensene yasla. Beni o şekilde dinle.
Ni, ni, niye?
Dinle beni o şekilde.
Ya beni salın gideyim ya.
Yasla elle bak, polisi aramıyorum henüz bak. Henüz polisi aramıyorum.
Ya var ya, ben buradan gitmek istiyorum ya.
Hayır, bu evden çıkış yok. Bu eve giren bu eve giren kurtulamaz.
Şikayetçi olacağım, evi bana toplatıyorlar. Bana biraz para verin ya.
Ş- Şimdi bak sen tövbe edeceksin, tamam mı?
Niye?
Hırsızlık yapmayacaksın bir daha.
İşim bu benim.
Hırsızlık kötü bir şey. Cehennemde o ellerin var ya cayır cayır yanar.
Hayır olmaz.
Evet olur. Ondan sonra o ellerin var ya böyle taşla ezilir.
Hayır olmaz.
Evet olur, kötü değil mi? Çok kötü değil mi?
Evet.
Düşünmesi bile kötü.
Yani.
Evet böyle cehennemde cayır cayır yanarsın, tamam mı? Allah seni affetmez.
Olmaz.
Ama tövbe edersen, bir daha hırsızlık yapmazsan Allah seni affeder.
Yapmazsam affeder mi?
Affeder tabii ki.
Ama ben çok hırsızlık yaptım ya.
Tövbe edeceksin işte. Bir daha yapmayacağına söz vereceksin.
E çaldım mallar.
Tövbe edeceksin. Tövbe edeceksin, Allah seni affeder. Tamam?
Peki nasıl yapacağım bu işi?
Tövbe edeceksin işte. Bir daha hırsızlık yapmayacağına söz vereceksin.
Tamam söz veriyorum, tövbeler olsun.
Allah'ım beni affet diyeceksin.
Allah'ım beni affet ya Rabbim.
Bir daha hırsızlık yapmayacağım diyeceksin.
Ben, ben, ben bir daha hırsızlık yapmayacağım.
Berat'la Buğra'nın yerde lav var videosu var ya. O lavları biliyorsun ya.
Evet. Evet.
Heh, o lavların içine düşersen yanarsın biliyorsun değil mi?
Hayır olmaz.
Heh, cehennemde de böyle yanarsın işte.
Tamam.
Tamam.
Ne, yap ne yapacağım şimdi? Bitti mi?
Tövbe edeceksin.
Ettim.
Bir daha Allah'ım hırsızlık yapmayacağım, beni affet diyeceksin.
Vallahi Allah'ım bir daha hırsızlık yapmayacağım.
Günahlarımı affet diyeceksin.
Günahlarımı affet.
Beni bağışla diyeceksin.
Beni bağışla. Ama bakın sizden bir şey ricam.
Nasıl Berat, iyi mi? Hırsızı yola getirdik mi? Buyur hırsız.
Benim hiç param yok, bana biraz para verin ya.
Sen tövbe ettikten sonra biz sana para da veririz, iş de veririz, aş da veririz. Sen yeter ki dürüst ol, tamam?
Sokakta yatıyorum, üşüyorum ya.
Tamam, sana evde buluruz, hırsızlık yapma yeter ki sen, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Anlaştık mı? Söz mü?
Söz.
Tamam hadi bakalım. Sen zaten tövbe ettin. Artık tövbeden dönersen günah. Tövbeden döndüğün an direkt cehennemlik, cehennemliksin, haberin olsun.
Ah, ah, şunu da alt komşudan almıştım, ona verirsin.
Geçerken bırakırsın.
Tamam.
Tamam, kapısını çalarsın, sizin eve girmiştim hırsızlığa, bunu Almışım dersin.
Al Şunu da üst komşudan almıştım, bunu da verin.
Onu da geçerse, geçerken verirsin. Tamam.
Peki, tamam.
Daha diğer çaldıkların ne varsa, ne varsa, nerede duruyorsa onları da götürür teslim edersin.
Aha. Ben nereden bulacağım bunun sahiplerini? Ben bir dünya eşya çaldım.
Olsun. Bir dünya eşeğe de götürüp bir dünya çaldığın evleri bilirsin sen, oraya bırakırsın. Anlaştık mı?
Ama ben anlaştık da ben farklı şehirlerden de çalıyorum.
Şimdi gel sana biz bir yemek yedirelim.
Tamam.
Farklı şehirlere gider o eşyaları oraya da bırakırsın. Anlaştık?
Peki para verin ama lütfen.
Para vereceğiz sana. Sana para vereceğiz, iş vereceğiz, aş vereceğiz, ekmek vereceğiz.
Tamam.
Değil mi Berat? Ev vereceğiz. Hepsini halledeceğiz biz. Sen ilk önce gel karnını doyur.
Tamam.
Ondan sonra seni biz polise teslim edelim. Tamam mı?
Tamam.
Polisler eşliğinde o girdiğin evlere gidiyorsun. Çaldıklarını teslim ediyorsun. Anlaştık mı? Bir daha hırsızlık yapmak yok.
Anlaştık. Tamam ya, bağırma abi ya.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi mutfağa. Yürü. Hadi.